Evet. Arkadaşlar, Maya bu hafta bize çok ısrar etti ki smoothie challenge yapalım diye. Ve biz de tamam dedik, madem çok istiyorsun sana bir hazırlık yapalım.
İstediğime pişman oldum arkadaşlar. Şu anda sakın istemeyin halinizden.
Ama tabii Aslı veya benim birimizin kurban olması gerekiyordu Maya ile yarışmak için. Aslı seçildi. <laughs> Evet.
Arkadaşlar bu videoda çok güleceksiniz.
Şimdi masamızda
İlk ben başlayacağım.
19 adet, bir dakika dur anlatayım önce. Masamızda Allah. Ama kızım ne yaptı? <laughs> Numara düştü içine. Tamam bırak dursun dursun. Tamam sorun yok.
9 numara o.
Masamızda 19 adet ürün var.
Ne 19 mu?
Kızım dur. Tabii.
Hayır.
Hemen hızlıca sayıyorum. Fıstık ezmesi, tarçın, soya sosu, soğuk mercimek çorbası, soğan, brokoli, bal, kurutulmuş domates, elma, çilek, yarım yenmiş domates, çiğ yumurta, üzüm, muz, tane karabiber, acı sos, hardal ve Nutella.
No way. No way. Don't come, don't come.
Yani bir kısım iyi, bir kısım da iğrenç yiyecekler var. Kızım izin vereceğim mi? Çekim yapıyoruz Noah'ya. Çok ayıp. Sahnemi çalma. Ve şimdi Aslı'yla Maya.
Şimdiden beri mutsuzum yani.
<laughs> Seni çekmiyorum şu an, kendim çekiyorum.
Daha hiçbir şey başlamadı. Ha.
Ben konuşuyorum. Şimdi Aslı ile Maya numaralar çekecekler. Çektikleri her numarada ne çıkarsa onu bardaklarına koymak zorundalar. Sonunda da bu bardakları blender'a döküp karıştırıp içecekler. Ben çok eğleneceğim. Eminim siz de <laughs> çok eğleneceksiniz. Haydi bakalım. Haydi başlayalım bakalım. Karıştır karıştır. Çektin mi?
Evet çektim.
Söyle.
4 numara.
4 numara.
4 değil be o. 4 mü 5 bu?
O 5.
5 numara.
5 numara. Nerede 5 numara? Evet. Karışık koydum.
Orada.
5 numara bal.
Şu değil mi? Reçel mi?
Çok şanslısın.
Bal.
Dök bakalım.
Yes, yes.
Maya şanslı başladı ama bu şansı devam edecek bakalım. Hadi hızlı çek. Aslı.
12.
12. 12. 12. Bir dakika. 13, 17, 14, 17. Nerede 12 ya? Şşt. 11, 8.
Nutella de lütfen.
Nutella 1 numara. 12, 12, 12.
Ben buldum.
Ya şaka yapıyorsun.
Kurutulmuş domates.
Ama ben buna alerji.
<laughs> Aslı kurutulmuş domatesten nefret eder.
Üstelik domatese alerjim var.
Ya alerji sayılmaz o kadar çok. Şimdi alerjinin olan bir şey yediriyoruz zannetmesin çocuklar. Biraz cildinde kuruma oluyor bazen.
Ha evet.
Bazen o da.
Evet.
Evet devam Maya. Çek. Noah'ya dikkat edin ama.
Hadi bismillah. Kaç?
Noah'ya dikkat et.
2.
2. Dur.
Hardal 2 numara.
O kaç?
Dök bakalım. Dök dök. Aslı çeksin o sırada.
Bu ne? Nasıl bir numara ya? Ha, 4 mü
4.
Yalnız bir şey diyeceğim bir saniye.
bu?
4 numara mı?
4.
4. Tane karabiber. Ondan da nefret eder Aslı. <laughs> Noah'ya dikkat lütfen arkadaşlar.
13.
Maya. 13. 13 kalbe fıstık ezmesi.
Oh, en sevdiğim.
Maya şanslı gidiyor ama. Ya şu Noah'yı kucağına alsana hayatım sen ya. Orada tedirgin oluyorum.
Noah.
Kaşık yok, kaşık.
Kaşık tamam. Ah.
What's this, Noah?
Kaç?
7.
7.
7.
7. Bir dakika.
Umarım bir.
7 soğuk mercimek çorbası. <laughs> Aslı süper gidiyorsun.
Ya iğrenç.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Sadece
Arkadaşlar yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tabakların hepsini ben yaptım.
evet, bu arada burada gördüğünüz tabakların hemen hemen hepsini Aslı atölyesinde yaptı. Bu arada aşkım.
Bu da. Evet.
O da dahil, evet. Bu arada sadece tuzlu koyarsan da güzel yani.
<laughs> Şu an süper gidiyorum diyorsun.
Hani karışmasın arada. Bak Maya. Tamam yeter yeter yeter.
Maya tatlı gidiyor.
Şşt, Maya hardal ve peanut butter karıştırıyor. Maya çek bakalım hadi.
Maya çok az değilsin sen var ya.
Şşt, çok koyma hadi.
Fazla koyuyorsun ki lezzetli olsun. O daha çok ağırlıklı o gelsin diye.
Hadi hadi. Çek yenisini. Bırak onu.
Evet, çek yenisini.
Bu arada fıstık ezmesi tek başına da bayağı acıdır aslında. Hadi aç bakalım.
Bir.
Görelim.
1 mi 9 mu?
Bakayım. Sanırım o bir... Yo bir...
No, no. <laughs> No kağıtları da içine koyuyor.
<laughs> Bir de görebilir miyim o sayıyı tekrar? Of, o bir galiba ya. Ben yazdım onları ama nasıl yazdım? O bir.
Yaşasın.
Evet, bir Nutella arkadaşlar.
<laughs>
Maya'nın şansı yalnız süper gidiyor ya. Aşkım aç bakalım.
1.
Ha, o 9'muş. <laughs> Süper oldu. <laughs> Yalnız sen tabii tuzlu gitmen gerekiyordu bence.
Ama karıştırmadı. Herkesin karıştırması gerek.
Fark etmez. Sen 9. Çiğ yumurta.
Evet.
<laughs> Yalnız Maya bir anda sıcak sulardan buz gibi bir suya düşmüş gibi oldu.
Ya evet.
Çünkü Nutella aldığını zannederken çiğ yumurtaya kaldı. Dök bakalım dök. Bir onun düşüşünü görelim hep beraber.
Blup diye.
Uy, süper.
Biz bunun tıpatıp aynısını yaptığımız için hiçbir şey olmaz.
Haydi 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 konuşma fazla. Göreceğiz, hiçbir şey olmaz içerken.
Ben yumurtayla fıstık ezmesi karıştırdım.
Bir kaşık alabilir miyim Nutella için lütfen şöyle.
Kaşık, şu kaşığı verelim. Şunun da alın. Zaten hepsi karışacak.
Hayır ama.
<laughs> Noah da Nutella'nın kapağını attı.
<laughs>
Evet Maya'cığım çek bakalım.
Şöyle. No. <laughs>
<laughs> Noah'cığım kağıt da atsın mı anne? Noah'cığım.
11.
11. 11 şeker. Evet, şanslısın. Evet.
Aslı diyorum şey.
Nutella yerine şekeri Noah aldı, Maya aldı.
Önden Nutella yiyorum ki arkadaşlar. Tadı damağımda kalsın.
Niye o kadar az koydun?
Olsun, o kadar koydum. Harcamak istemiyorum evdeki Nutella.
Hadi hadi biraz daha koyman lazım. Bir dakika dur.
3. Canıma minnet koy.
Canıma minnet diyorsun da sen konsepti hala anlamadın.
Biliyorum ya.
Yani soğuk mercimek çorbası ve kuru domatesle Nutella'yı karıştırmayı niye bu kadar istiyorsun bilmiyorum.
Ay.
Kaç? 3 mü?
3.
Yarım domates.
Ya hayır.
<laughs> Aynen atınız içine. Süper. Evet Maya çek. Ne oldu? Ne oluyor diye bakıyor. Bunlar sürekli parmaklarını yalıyorlar. Bir şeyleri bir şeyler içine atıyorlar.
Bir şey içine atıyorlar. 14, evet elma at bakalım. Bir şey olmaz, hepsini at, hepsini at.
Maya bence seninkini fena olmayacak. 15.
15 üzüm.
Brokoli değil mi? Ha oley.
<laughs> Ay süper gözüküyor. <laughs> Ay ben bayıldım bu challenge'a. 19 soğan. Evet tamam, birini atsan yeter. Hadi tamam peki. Çek.
10.
10. Soya sos. <laughs> Oley oley. Oley. Dök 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 dök. Tamam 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 yeter. Çek Maya.
Hangisini diyorsunuz arkadaşlar?
Bunu diyorum.
Tamam.
Onu benim dediğimi geri attın yalnız.
Ya hayır.
8 8 tarçın. <laughs> Al bakalım. 19. Bir saniye, demin sen soğanı kaçla aldın? Neye 19 dedin? Geri zekalı 16. <laughs> Şaşkın.
Maya çok iyisin ya.
16 acı sos. <laughs> Ya soğandan kurtuldum diye sevinirken acı sosa düştü.
Ya yakalandın.
Tamam hadi. Çok... Oh! Maya ne yaptın? Acı, azıcık dediğim bu mu? Ay. Evet çekiniz. Çekiniz hadi.
Çektim. 18.
10, 18.
Brokoli mi?
Brokoli. Buyur brokoli. Süper bir karışım oldu sizinki aslanım. Kaç? Hayır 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 geri koymadın. Ya açtın geri koydun. Hemen onu al. Bak çok ayıp, böyle şeyler yapınca çok kızıyorum sana.
Aa, hile.
Bu kadar şeyin içinde niye hile yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Kaç açtın?
Bu ne?
O hapşırık. 13'ü açtık demin, 13'ü. Soğanı da kaldıralım. Kaç? 17. Ha, zaten çilekli muz kaldı. Niye şey yapıyorsunuz ki? Evet Aslı da muhtemelen 9'u. Ha 6'yı açacak. 9 9 evet. Dök bakalım muzları.
İlk ben başlayayım.
Ha, ilk kim mi yapalım? Bir önce şu tabakları görebilir miyim?
Aa, muz gördüm.
Bir saniye fotoğraf çekeceğiz.
En güzel bence benimki. Ya şunu çeker misin? Noah'nın bak sümsüklerini çeker misin? Buraya hapşurdu bak.
<laughs> Çok çıkmasın tabii.
Sümük, sümük.
Evet şimdi bardakları...
Evet Maya'cığım. Dök bakalım şimdi onu.
Çok üzgünüm.
Sana bir de kaşık vermemiz lazım.
Do you need help?
Bir saniye ben kaşık almaya gidiyorum. Çekime ara vermiyorum.
Aşkım biraz peçete verir misin?
Al bakalım.
Buyurunuz peçete.
You.
Öyle değil, öyle değil. Kaşığı şöyle içine sok kızım. Öyle olur mu? Heh. Evet. Hadi hepsine hepsine. Hiçbir şey kalmayacak bardakta.
Önce Maya mı içecek yoksa
Bir dakika, içine bunu süt koyacaktık zaten. Sütle karıştırıp mı dökseydik acaba içine?
Hayır, benimkinde yeterince su var.
sütü eklersin?
Hayır, sütsüz olmaz.
Sütsüz olmaz, vitaminli.
Sütsüz milkshake mi olur Leyla?
Adı üstünde.
İğrenç.
Milkshake.
Bu milkshake değil, bu smoothie.
Ne yaptın sen? Bir şey yaptın.
Yok, dondurma ya buz koysak mı dedim ama vazgeçtim. Evet, süt de koy.
Dondurma yok ki.
Süt de koy bakalım.
Bitirme sütü. Bana da kalsın.
Evet.
Harika shake'im için süt bırak lütfen.
Var daha. Tamam. Evet. Bir görelim bakalım.
İğrenç. En azından Aslı az koydu Nutella'yı.
Evet. Hadi bakalım.
İyi, Allah aşkına. Ay.
Mayacığım, just like I showed you the other day.
Biliyor musun nasıl yapacağım? Dur dur dur. Hayır. Bak önce kilitlemen lazım. Evet.
Güzel görünüyor.
<laughs> Görüntüye kanma. Tamam. Bence yeter. Evet, gel bakalım masaya. Masaya geri gel. Masaya gel.
Ay iğrenç.
Vay, keseceğim. Evet. Nasıl kokuyor? <laughs> Aslı'ya bir koklatsın.
Bence beraber içelim.
He?
Benimkini de yapalım, beraber içelim.
Evet öyle olacak zaten.
Aa, doğru, evet. Peki.
Ben domates.
Dök bakalım bardağa.
Ona mı geri dökücü?
E tabi onu geri dökecek. Ya döküşün bile iğrenç Maya ya. Vallahi.
Bir tadabilir miyim?
Evet. Hayır hayır, tatma. Bekle bekle. Aynı anda tadacaksınız.
<laughs> Ben Aslı'nınkini götüreyim.
Evet, bunu çalkalayayım mı?
Bir zahmet.
<laughs> Ne fark edecek ki?
Evet arkadaşlar.
Şuraya geç. Evet, Aslı Noah'yı tuttuğu için Maya karıştırıyor. Hadi karıştır bakalım. Dök içine. Dök dök dök. Kameranın önüne gelmesin. Ay.
Evet arkadaşlar, babam domatesi içeri sokmaya çalışıyor.
Çalışayım.
Evet, domates. Ha. Burayı biraz dağıttık.
<laughs> Ay.
İğrenç. Evet.
Ya siz var ya.
Tamam.
İğrenç bir şey. Evet, babam şu anda takıyor. Görmek için sabırsızlanıyorum.
Mayacığım temizlikçi geldi. Onu çeker misin? Tam arkanda temizlikçi var. <laughs> Yerleri bu şekilde silmeyi uyguluyorum.
İğrenç.
Hayır. Ay ya. Ay. Arkadaşlar.
Ne?
İğrenç.
Evet arkadaşlar. Ay. Bakalım ne olacak.
Noah, put those tissues back in the box, please. Put them back in.
Gördüğünüz üzere iğrenç bir şey çıktı Aslı Hanım.
Oo.
Ya hayır.
Sana süt koyduk mu?
Hayır.
Koyalım mı?
Evet.
Tamam, ver.
Daha güzel oldu.
Koklayabilir miyim? <laughs> Ay.
Ver süt ver.
Gözlerim yanıyor.
Ay bir an.
Niye yanıyor gözlerim?
Süt ver, süt ver. Soğan yavrum, soğan. Süt ver.
Ay midem bulandı.
Evet, ver bakalım şimdi. Koy Aslı'nın önüne. Bu arada arkadaşlar şöyle bir gerçek var ki bu kadar çok şeyi karıştırdığınız renkleri aynı oluyor. <laughs> Buradan bunu anlıyoruz. Tabi bunları bitirmeniz lazım. Smoothie Challenge'ın olayı bu.
Yok, hayır. Hayır canım.
Evet.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunları bitirirsek bugün sıfır çekim yapabiliriz yani. Ben de babadan çıkamam.
<laughs> Lavaboya mı sıçıyorsunuz? <laughs> Pardon. Pardon.
İğrençsin Aktu, çocuklara kötü örnek olma.
Aslıcığım bir koklar mısın şunu?
Tamam, yok.
Gözlerim yanıyor.
Şaka yaptım. Tabii ki hepsini içmek zorunda değilsiniz.
Önce Maya içsin.
Ama en az bir yudum almak zorundasınız.
Ay aynen.
Ya o bir yudumu yutmak zorundasın en az. Tamam mı?
Aslı lütfen. Aslı koklasın öyle başlayacağım.
Domates kokuyor. Karabiberli domates kokuyor.
Ay, bir yudum alıyorum değil mi?
Bir saniye dur.
Oy, midem ağrıyor şu an.
Evet. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Aynı anda bence, aynı anda.
Bir.
Hadi. 1, 2, 3. Hadi. Hadi.
Bir dakika.
Yapabilirsiniz. Hadi, hadi, hadi.
Bir dakika.
Hadi. Şşt. 1, 2, 3. İçin. Nasıl yapacaksınız? Yapın bitsin bari.
Yapamam. Çok kötü.
Çok acı.
Ne oldu be? Ne oldu? Sana ne oluyor lan?
Ne oldu? Maya ne yapıyorsun? Şişeden direkt içseydin bari. Niye uğraşıyorsun? Ne oldu?
Çok acı.
Çok mu acı? Gerçekten mi? Ama hiç içmediniz bile be. Ama hiç içmediniz olmaz ki.
İçtik, saçmalama be. Nasıl içmedik?
Yutmadınız, geri tükürdün.
Anne ağzımın içi şu an.
<laughs>
Domates. Biber.
Tamam gel buraya.
Disgusting.
Yine bir yudum alıyoruz.
Hayır.
Ben yine bir alayım.
Maya sen alıyorsun çünkü almadın sen yudum doğru düzgün.
Ne?
Almadın.
Ya aldım.
Ağzını dokundurup çıkarttın, olmaz.
Hayır baba, eğer
Bağırmadan konuş be.
dokundurup çıkarmasaydım boğazım bu kadar yanmazdı.
Boğazın mı yanıyor şu an? Tamam, niye bir yudum daha alalım diye geldin o zaman? Ha?
Aslında yüz ifadesini göremedim de ondan.
<laughs> Noah'ya versek ne yapar acaba? Yani içmeyecek misiniz bir yudum daha?
Ben içmeyi deneyeceğim.
Hadi Maya dene bakayım sen.
Ama bir şartla bana 4 top dondurma borçlu.
Cesur, cesur kız. 4 top dondurma alacağım sana. Ne oldu kızım, sen niye ağlıyorsun?
<laughs> Orada dert yanıyordu. Ay.
İğrenç.
Peki tamam, hadi tokuşturun bari şeylerinizi. Bardaklarınızı.
Birbirimizinkini tadalım mı?
Evet, bence birbirinizinkini de tatmanız lazım. Maya süper fikirlerle geliyorsun <laughs> ortaya.
Süt, süt, süt gidiyor, süt.
Allah, süt gidiyor. Şşt, dur dur.
Tepe takla.
İçtin mi ama?
Evet.
Çekemedim ben, bir daha içeceksin mecburen.
Hayır.
Eğer beni beklemezsen böyle olur.
İçmeyelim, dilimi değdirdim, midem bulandı.
Benimki gerçekten iğrenç.
Evet, baba sen, babam tatsın.
Ben şimdi doğruya doğru.
Yok. Ben kameramanım.
Ben ağzıma aldım ve tükürdüm. Ve ağzımda olanı yuttum. Ve korkunç bir şey arkadaşlar. Onu ben içersem bugün çocuğuma bakamam bugün.
Evde denemeyin.
Yemeğini, karnını doyuramam. Yemeğini kim yapacak çocuğun? Bana ihtiyacı var.
Ben yaparım. Ben yaparım. Her şey!
Ay!
Ay, <laughs> pardon.
Ay tüh. Ne yaptın ya?
Hadi be, saçmalama geldi.
Üstelik Ako'nun tükürüğü. Evet, içemeyeceğim Maya'cığım seninkini de. Öpüyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen söyler misiniz kim daha çok içtiyse?
Nasıl yani? Eşit değillerdi ki hiçbir zaman.
Evet yani aynı işi koymadık ki, sen de çok komiksin yani.
<laughs>
Ama sen daha çok içtin, onu biliyoruz yani kayıtlarda.
Evet, Maya'yı takdir ediyoruz. Burada hakikaten bence Maya kazandı. Maya şampiyon arkadaşlar.
Woo, bravo şampiyon. <laughs>
Falan böyle.
Evet.
Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Hadi bay bay.
Nerede bay bay desin?
Noah'nın uykusu geldi.
Hadi bay bay deyin hep beraber.
Bay bay.
Bay bay.